Selamünaleyküm değerli halkımız. iki bin yirmi üç yılının son günlerindeyiz. Yoğun ve bir o kadar da yorucu geçen bu seneyi yıl sonu şenliği ile taçlandıralım istedik. Sene boyunca biriktirdiğimiz sıkıntıları bir nebze unutturabilme ve hep birlikte geçirebilmek adına organize edeceğimiz yıl sonu şenliği programı düzenliyoruz. İçerikleriyle bol Halil İbrahim soframız, geniş sahnemiz, farklı organizasyonlarla birlikte sanatçı arkadaşlarımızın da seslendireceği Ahıska müzikleri ve daha fazlası siz değerli misafirlerimiz için hazırlanmaktadır. Bütün halkımızı yirmi dört Aralık Pazar günü saat on yedi otuzda Gebizli Mahallesi Muratpaşa Antalya'da bulunan Karalar Düğün Salonu'nda organize edeceğimiz Ahıska Türklerinin Buluşma Şenliği programına davet ediyorum.